YouTube selamun aleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, e-futbola yani P S namı değer P S e-futbola yani siz biliyorsunuz falan filan falan filan. Ona gelen Türkçe spikeri inceleyeceğiz ve yeni gelen işte Fakabayashi Makabayashi falan filan onlar varmış. Onları inceleyeceğiz. Hoş geldiniz videoya. Buradan abone olup buradan like atmayı unutmayın. Seviyorum. Videoya geçelim hemen uzatmadan. Hocam bir tane penaltı atacağım, bir saniye bekle lütfen.
Penaltı iyi bak.
Aa! Kaptan Tsubasa mı yoksa? Zvapi. Tsubasa'ymış.
Tsubasa değil oğlum bu.
Hakikat.
Misaki'dir. Hiç Tsubasa'yı da izlemedin.
İnya Iñaki onunu sikeyim, ne güzel animasyonu var lan.
Miyaki değil. Tsubasa. Bak bir de gol sevincine.
Uf, amına koyayım. Hocam pakete bak.
Çok güzel paketler ya.
Lothar Lothar Matthaus, Rummenigge, Oliver Kahn. Benim buradan bir paket açmam yok mu? Ben hemen şöyle yapayım.
Bence var. YouTube'a özel var.
YouTube'a özel hemen geliyor. yedi yüz Türk lirası. Hmm, hmm, I like it. E tamam o zaman. yedi yüz lira götümüze girdi. altı yüz doksanda söyle yedi yüz. Hoca valla sana bir şey diyeyim. Götüme girdi. YouTube'uma hayırlı olsun. Şimdi bir dokuzlu paket açıyoruz. Haydi haydi haydi. Haydi bakalım. Güzel. Bir tane bir tane en kötü bir tane isterim bak. En kötü bir tane. Siktir git ya.
Ne yaptı lan? Onu, onu mu açtı?
Siktir git ya. Siktir git ya. Siktir git ya. Vereceği topçuya bak ya. Ya oğlum şunun yanını ver. Oliver Kahn'ı ver işte ya. Bir tane daha dokuzda açıyorum o zaman. Kaç? bin iki yüz param kalmış. Ah, ah. Hocam açıyorum. Ya Allah. Lütfen.
Hadi bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. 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 Hocam.
Hocam ben yayından izliyorum ya.
Hocam.
Geç görüyorum.
Ya Firko kimdir ya?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Ya havai fişek patlattı, heyecanlandırdı bizi ya. Siktir git.
Gulu gulu.
Ayıptır, günahtır ya.
Bak bu sefer geldi bak.
Yarrağımın başı geldi. Subhanallah ya, bir tövbe ya Rabbi tövbe ya. Bir tane lan hadi la oğlum.
Bu sefer geldi. Sonuncu da verdi. İyi izle.
Vallahi çok ayıp ediyorsun ha. Bak e futbol. Vallahi çok ayıp ediyorsun. Dolandırdın bizi ya. Aha. Aha. Aha vallahi bir şeyler geliyor hocam. Vallahi bir şeyler geliyor. Vallahi bir şeyler geliyor hocam. Eee. Rummenigge. Süper. Süper.
Rummenigge. Rume.
E-futbol teşekkür ederim. Ama değmedi bak. Kaç tane top açtım, bir tane tek verdin. Rummenigge hocam.
Kyle Hars Rummenigge.
Rummenigge. Hocam keşke kaleci gelseydi. Benim kalecim yoktu ya. Hoca para bitti. Rummenigge. Aa bak artık G P ile bak. Yeni bir özellik gelmiş arkadaşlar. Artık G P ile yani galiba G P ile buradan öğe alınabiliyor. Rastgele güçlendirme jetonu bir tane alalım. Bir tane alalım. Bana o lazım zaten. Hocam oda kodunu veriyorum, gel.
Evet.
Ama şey Galatasaray Fener yapacağız. Öylesine bir maç yapacağız hocam. Avrupa.
Avrupa.
Hmm.
Süper Lig. Harbi Fenerbahçe yıldızları yok ya.
Galatasaray. İşte Beşiktaş'ı al, fark etmiyor.
Yok, Fener'i alacağım.
Fenerlisin çünkü.
Değilim.
Evet, stadyum. Oyun planı. Ula bu nedir? dört dört iki şey nerede? Icardi nerede peki hocam?
Hoca günceldir ya, sakattır belki Icardi.
Yo yo. Burada mı? Aa burada Mauro Icardi. Yusuf Demir, Jelert Mele. Ulan Metehan ne alaka?
Hoca benim takım tamam ya. Ben daha buna bir şey yapamam zaten.
Victor Nelson. Kadro dışında kim var? Efe Akman var boş. Batshuayi, Matshuayi tam onları sonra da Gabriel Saran tipe bak.
Nerede Samet kadro dışı lan? Niye? Kerem Kara Kerem'i.
Hocam maça git dedim. Evet arkadaşlar maça gidiyoruz. Şimdi Türkçe spikeri duyacağız.
Sizlere eşsiz bir derbi
Aha.
Ananı sikeyim.
aktaracağımız bu
Güzel günde yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri.
Hoş bulduk.
Bunu hepimiz biliyoruz. Bu doksan dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak.
Evet.
Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. İngiliz futbolunun odak noktası niteliğindeki sahnelerden biri olan Manchester bir önemli müsabakaya daha kapılarını açıyor.
Oy.
Ne sikeyim, çok iyi lan.
Maç başladı.
Oğlum çok iyi. Baş başladı evet.
Hepimizin aşina olduğu hikayenin yeni
Arkadaşlar maç
Aa, onu da uyardı gördün.
sayfası bugün yazılacak. Güzel mücadele etti.
Arkadaşlar maça başladık. Spikeri dinlerken konuşamadım ben.
Icardi.
Mauro Icardi penaltı. Ah!
Rakipten sert müdahale.
Penaltı.
Penaltı. Nasıl penaltı?
Penaltı mı? Hayır. Hakem ceza sahasının dışında diyor.
Nasıl dışı?
Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Gökhan Abidik. Oğlum ceza sahası içi.
Değil. Değil değil bak değil.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yapı yine burada var.
<laughs>
Heyecanlı bir başlangıç.
Yapı devam ediyor.
Daha ilk dakikalarda tehlikeli bir serbest vuruş izleyeceğiz. İlk duran top fırsatını izleyeceğiz. Ve kaleyi deniyor.
Ay! Yemin ederim ama var ya arkadaşlar.
Tadic.
Türkçe spikeri ben çok beğendim.
Osayi Samuel.
Tam diyecektim oyunculara söylemiyor. Söylemeye başladı.
Barış Alper Yılmaz.
Hocam yalnız ben bir durduracağım. Spikerin sesini azıcık kısacağım.
Szymański.
kısacağım.
Tamam.
Osayi Samuel.
Offside.
Szymański. Bayrak yok.
Oğlum çok iyi yapmışlar.
Nasıl yok?
Ve müdahale geliyor.
Harbi ya.
Osayi Samuel. Geniş oynuyor. Çok güzel fırladı. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Şık bir hareketti.
Aa.
Ceza sahasında pek çok seçenek vardı.
Ya Gökhan abi de konuşuyor, ben şey oluyorum ha.
Bu sefer olmadı.
Ne oluyorsun?
Böyle bir o, o, hoşlanıyorum.
İki takım da maça yüksek tempolu başladı.
Bir ben de şey oldum böyle.
Ya Osimhen nereye?
Kostic. Szymański. Szymański.
Hadi be.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Szymański!
Resmen şov yapıyor. Müthiş bir performans.
Resmen şov yapıyor. Ya Gökhan abi sen ne yapmışsın Gökhan abi? Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük bir ayar yaptım.
Dzeko ceza sahası
Hoca chat'e
Dzeko.
içinde boy gösteriyor.
baksana. Bak chat'te bir şey var.
Evet, kafa toplarında ne kadar iyi olduğunu düşününce çok normal.
Bana göre halen Hasan Mustan abim kraldır. Tabii ki de hocam Hasan Mustan Türkçe spikerin atasıdır.
Galatasaray için kontratak fırsatı. Barış Alper Yılmaz koşan arkadaşına doğru ve atakları şimdilik sona erdi.
Aleykümselam. Bak bak nereye?
Topu kapıyor.
Apo Kerim nereye? Apo Kerim.
Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Çıkacak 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 birazdan ağlardan bir ses çıkacak.
İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Kaleci rakibin planını anladı.
İzledim
Al onu.
Tadic
izledim video video yaptık hepsini.
Helal.
kayarak müdahale ediyor.
Yapma be. O taş benim mi lan? Yapı. <laughs>
Ya video bilmiyorum vallahi hatırlamıyorum.
Tadic.
Dur. Dur!
Çok yükseklerden bir
Vur Dzeko.
Dzeko!
kafa. Maalesef istediği yönü veremedi.
Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu. Böyle savunma olmaz.
Böyle sonra Gökhan abi ne diyorsun sen ya?
Szymański.
Oğlum Gökhan abi beni
Szymański.
Hadi be.
Gökhan abi bana sövüyor ha.
Sana sövüyor aynen.
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Gökhan abi Galatasaraylı demek ki.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir.
Yanlı yayın kardeşim, yanlı yayın.
Hem de pres sonucu.
Gökhan abi.
Oho.
Oğlum sesi çok yüksek.
Dakika başı durulmaz ki kral ya. Ben bak ben kol... Retep kaçıyor Acun abi, retep kaçıyor. Sıradaki olay, sıradaki olay.
Sıradaki olayın ritim kaçıyor abi, ritim kaçıyor. Muslera uzun yolladı evet. Osi.
Karşı atak başladı. Oyunu iyi açtı. Geri ortaya yolladı. Güzel bir pas geldi. İşte şans.
Uy.
Topa doğru yarı büyük tehlike.
O fol. Hocam fol.
Yapma be. Ya Szymański ne kaçırdın ya. Yapıya rağmen baya gerçekçi olmuş.
Szymański gerçekçi olmuş baya. <laughs>
Kaleciden başarısız bir atış.
Galatasaray pozisyon alamıyor. Gayet gerçekçi.
İlginç bir top geldi.
Osimhen nereye Osimhen?
Uf, altmış milyon.
Osimhen.
Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor.
altmış değil yetmiş beş bu arada, onu da söyleyeyim.
Hayır, pardon. Yapma. Çok güzel.
Oğlum Torreira ne yapıyorsun?
Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Aradan bir pas. Szymański. Szymański.
O Szymański yeter,
Muslera!
Bakalım ilk kim yetişecek?
Fernando Muslera!
Szymański yeter ya. Yap ortanı. Vur oğlum.
Torreira.
Alırsın oğlum. Hadi Maximin.
Icardi. Sola doğru bir top. Enfes bir hareket.
Nereye?
Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Mücadelenin tatlı bir basitliği var.
Ya Rabbi, Barış Alper.
Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Ya nereye atıyorsun? Nereye? Beni sinir etme bak ha.
Ve pasa müdahale geldi.
Çocuk. Çocuk.
Çocuğu.
Pas yerini bulamadı.
Çocuk.
İleriye oynuyor.
Oha.
Umut vadeden bir pozisyon izledik ama son pas hedefini bulamadı.
Allah.
Yapma.
Aha. Tut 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 tut.
Çabuk ver.
Icardi.
Alaydır oğlum. Ne kardeşi?
İşte orta geldi.
Ne salay? Oğlum nereye orta açıyorsun? Allahümme.
Ekranlarının başına yeni geçen izleyicilere çok fazla bir şey kaçırmadıklarını söylesem yalan olmaz.
Evet. <laughs> Vallahi Gökhan abi bize.
Defansın arkasına Barış Alper Yılmaz vites yükseltiyor.
Aha.
Oy yüzü gitti. Kimdir lan o?
Taç.
Bir taç parçanıyla. <laughs> Anladın?
Hele dur dur oğlum ya.
Ve müdahale geldi. Nelson kanada doğru yolluyor.
Ay. Ay ki ne ay.
Karşı atak şansı Kostic.
Ne yapıyorsunuz? Ya bu Nelson'la Allah aşkına Sara ne yaptı az önce?
İşte orta.
Apo sen ne yapıyorsun?
Tekrar içeriye oynadılar.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyor?
Teknik direktör sinirli. Takım açıkça öngörülebilir bir oyun sergiliyor.
Ulan teknik direktör bayağı sinirli. Offside.
Nasıl olsaydı?
Offside'e yakalandı.
Hocam ben çok kötü oynuyorum.
Galatasaray gerçekçi yapmışlar işte. <laughs>
üç tane kime attık biz acaba Fener sahasında?
Aa, bak bitirdik yedi bak.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe penaltı olmasaydı bir tane atamıyordu.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle
Konuşma oyna konuşma.
Bir tane şut çekmişim.
geride bırakıyoruz.
Konuşma. <laughs>
Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
Vallahi abi oynayamadık. Yapacak bir şey yok.
Adeta zamanı doksan dakikalığına durduran, nefes kesen bir ezeli rekabet. Şu ana kadar hakemlere çok iş düştü. Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor.
Doğru diyor.
Kaleyi deniyor ve gol!
Doğru diyor.
İşte bu kadar.
Sen Maxman.
Daha ne yapılabilir ki? Resmen bu iş için doğmuş.
Oğlum çok iyi gol attım bu arada.
Sen Maxman.
Övgüyü hak ettiğini bir kez daha kanıtladı.
Sen Maxman. Yok.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Oğlum ya ben gerizekalıyım.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Fenerbahçe öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Allah aşkına Salah'ı ne yapıyor?
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti.
Ay senin o.
Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Hadi be.
Bu sefer bu kadar gelebildiler.
Fol, fol hoca. Sarı kart.
Szymański müdahalesi sonucunda rakibe serbest vuruş hediye ediyor.
İkinci sarı olabilir ha. Yok Szymański'ymiş. O pokerim ne kadar benziyor lan.
Tabii tabii.
Szymański hakemin tepkisini çekip bir de sarı kart almayı başardı.
Icardi,
Şut şansı.
Hayır.
Icardi son anda. Livakovic.
Amrabat can sıkıcı bir durum. Mesaj açık.
Ya.
Top geçer, adam geçmez.
Top geçer adam geçmez.
Tadic, İsmail Yüksek pasını verdi.
Aa!
Tadic orta geldi.
Hocam nereye nereye?
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol
Zor.
Hadi be.
fırsatı yakalayabilirler.
Ben önüne düşer dedim mi hiçbir şeye basmadım biliyor musun?
Allah Allah ya Rabbim ya sabır.
Geçmeyi bitirebilir mi?
Rami vurdu.
Başarısız bir deneme.
Oho.
Evet Gökhan, hevesinin kurbanı oldu bence. Aklı manşetlerdeydi galiba.
Diğer yöne bakıyor. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan
Ya nereye nereye?
İç açıcı durmuyor. Hem maçta hem de topa sahip olma oranında gerideler.
E vallahi yani böyle bir oyun yok yani ya. Yani hiç gerçekçi olmamış.
olmadı. Topu kaptırıyor.
Niye?
Gerçekçi olmamış işte.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Oğlum oyun yeni çıkmadı. Spiker yeni geldi. Farkındasın değil mi?
Hakikat.
Ya valla.
Aha.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper.
Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper Yılmaz kaleci Livakovic.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Ay.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Oraya değil ya.
Böyle devam edebilecekler mi göreceğiz bakalım.
Hocam yani bilmiyorum.
Tadic hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Bir tık bana biraz şey yapıyorlar, rencide ediyorlar beni.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Ya, tekrar tekrar. Tut! Geri zeka.
Taça çıkıyor.
Değişiklik yapmayacağım şimdi.
Yapmayacağım. Okan Buruk seksen.
Mertens. Yani bu da bir seçenek.
Ya.
E hoca folümü ver artık.
Top dışarıda,
Kaç.
Hoca folümü ver artık.
bir taç daha.
Adam yerde yapıştı ha.
Ne folü ya? Ne folü ya? Kendi yine yere atsan. Ne burası gerçek Süper Lig değil ha. Kendi yere atıp fol at.
Rakibini geçmeyi başardı. Pas isabetsiz.
Aynen. <laughs>
Tadic.
Ya sabır ya. Uy.
Barış Alper Yılmaz hedefini bulamadı.
Dzeko koş. Tam yaşlıysan da.
Nelson çok iyi zamanlama.
Uy.
Mükemmel bir müdahale.
Ya abi nasıl ya?
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Allah aşkına Torreira'ya bak, kendi kendine etrafında dolanıyor ya.
Topu havalandırmayı deniyor. Müdahale hiç gecikmedi.
Ya nasıl ya?
Mertens alanını inatla savunuyor.
O nereden çıktı?
Rakibine göğüs germeyi başardı. Kaleye ve gol geliyor.
Icardi!
Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir
Mauro Icardi!
Ne yapıyor lan bu?
şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar.
Öyle mi dedi? Sana layık düşler benden önce. Oğlum şişeyi nereye götürüyorsun abi?
Müthiş bir farkındalık.
Bak bak bak, bak gördün taraftarlarımıza şişe attı.
Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti.
Hiç baskıya maruz kalmadan
Osimhen asist,
Lan arayı.
rahat bir bitiriş şansı yakaladı.
Icardi gol!
Lan lan arayı. Lan lan arayı.
Hayda, değişiklik mi?
Tabii hocam. Bir simitçi, kahveci, gazozcu lazım ya.
Anlamadım.
Simitçi, kahveci, gazozcu kral.
Sen galiba yorumlarda sana sövülmesini istiyorsun.
Niye ya?
Ya bilmiyorum yani, bir tek öyle geldi bana da neyse.
Niye söverler mi?
Söverler valla.
Harbi?
Bir kelimeme bakar.
Ne bakar?
Abi hocam sağ açık Yunus Akgün diyor bas.
Ben bu oyuncu heh, İsmail'i çıkar. İsmail'in yerine de bize bir O S S lazım. O S S.
Mauro Icardi çıkarmayacağım ben, forvet çıkarmayacağım şu anlık. Berkan Kutlu değil. Kerem Demir Ay'ı alacağım. Torreira'yı da çıkaramam ki amına koyayım, ben şöyle yapsam bir tık mantıklı olabilir.
Tamam.
Neyse böyle. Devam hocam.
Tamam. Devam hocam. Aynen.
Dakika seksen Okan Buruk değişiklik yapıyor evet.
<laughs> Evet. <laughs> Mourinho da aynı şekilde.
Görünüşe göre iki taraf da yedek kulübesine bir fırsat veriyor. Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Artık tek bir soru var. Bu enerjiyle devam edip galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecekler mi?
Başaracağız.
Arda arda enfes
Konuşamadım.
Aa!
paslar. Kontratak fırsatı, etrafında kimse yok.
Aa!
Kurtulmayı başardı. İyi
Aa!
Osimhen kaleci Livakovic.
vurdu.
Osimhen.
Bunu kim tahmin edebilirdi?
<laughs> Victor Osimhen.
Büyüleyici bir müsabaka, müthiş bir rekabet. Oğuz Aydın
Kontra mı geliyor? Kontra,
Koş Allah'ını seven defansa koşsun.
pası yakalamak istiyor.
kontra mı geliyor?
İlerleyecek bir yol buldu.
Aynen aynen.
Allah belan vermesin Oğuz Aydın.
Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir sürpriz için hala zaman var.
Ya tut onu Ziyech ya. Kanser adam ya.
Panter.
Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur.
Yapma.
Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Yapma, yapma, yapma.
İlerliyor. Ziyech!
Ya siktir git ya.
Ay.
Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Ziyech kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Cengiz Ünder sola oynadı.
Cengiz Ünder mi?
Ha.
Dördüncü hakem en az üç dakika uzatma oynanacağını gösteriyor.
Orta Icardi vuramadı, hayır.
Önemli bir müdahale.
Oğlum niye önü bu kadar
Şutu
Gabriel
boş?
gönderdi.
Sara kaleci Livakovic. İnanılmaz.
Yok bu Fener'i ipten alıyor şu an.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Dur kaleciyi de Muslera'yı da ileri çağıracağım.
Duran toplarda başarı ihtimalinin yarı yarıya olduğunu düşünüyorum. Bu seferki de çok büyük bir fırsat. Nasıl değerlendirecekler bakalım.
Bitti.
Ya, ya
Buraya kadar maç bitti.
Uf.
uzatmalar açık değil.
Güzel bir maç oldu.
Ama çok sana bir şey değil mi? Çok felaket maç oldu.
Kıran kırana geçse de ilginç taktik
İkinci yarısı çok iyiydi.
Buradan eline koluna sağlık.
yapamadı. Son düdük geldi.
Alkış hocam.
En etkileyici an senin
Alkış.
Dostluk kazandı.
için hangisi diye sorsam?
Dostluk
Maçta
Dostluk kazandı bu arada.
kazandı.
olanları düşünürsek bu adil bir skor diyebiliriz.
Harbiden teşekkürler yani.
Evet.
İki takım da kazanmak için gereken kalitede olduklarını gösterdi.
Fener de bizim takımımız, Galatasaray da bizim takımımız.
Bu da dengeli bir oyuna yol açtı.
Sıkıntı yok.
Bence bu maçın
Hocam, hocam şöyle özetle söyleyebilirim ki ben Türkçe spikeri beğendim. Ellerine, kollarına, ağızlarına sağlık. Ee, oyuna gelen yeni güncellemeyi de sizlerle birlikte inceledik. Videoyu beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin, dislike atın. Ee, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için. Öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.